Kıymetli Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş Hocam ve onunla gönül birliği etmiş güzel insanlarımız ve sevgili milletim. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şimdi sizlere milletin kaderinde etkili olmuş binlerce kahramanlarımızdan sadece 3 kahramanla ilgili bir olay anlatacağım. Osmanlı İmparatorluğu'nun son zamanlarıdır. Balkanlar karışmıştır. Devlet birçok yönden zor durumdadır. Çeşitli cephelerde düşmanla savaşmak zorundadır. Balkanlarda vaktiyle Horasan'dan gelen akıncılardan olan Selanik'te yaşayan bir Türk ailesi vardır. Evin hanımı iki oğluyla dul kalmıştır. Osmanlı büyük oğlu Yasin'i askere almak zorundadır. Osmanlı ordusu bir evden bir asker aldığı zaman o dönmeden ikinci oğlu askere almazken henüz rüştiyeye yazılmış olan ikinci oğul Ahmet'i de 2 sene sonra askere almak zorunda kalmıştır. Bu durumda Rumeli'de birçok Türk ailesi erkeksiz kalmış, diğer etnik kökenliler tarafından rahatsız edilmeye başlamıştır. Hatta yer yer katliamlar da olmaktadır. Bunun üzerine Osmanlı Devleti orada kalan aileleri Anadolu'ya göç ettirmişlerdir. Bunlar arasında anne Nezife Hanım da Amasya'ya yerleştirilenler arasındadır. Askere giden büyük oğul Yasin 13 sene çeşitli cephelerde savaşmış ve Kafkaslar'da Ruslar tarafından şehit edilmiştir. Küçük oğul Ahmet ise çeşitli cephelerde, önce Balkanlarda, daha sonra başka cephelerde ve en son Kafkaslar'da düşmanla çarpışarak 17 yıl sonra gazi olarak annesinin yanına Amasya'ya dönmüştür. Savaşlarındaki başarılardan dolayı Osmanlı padişahları Abdülhamit, Sultan Reşat ve Vahdettin tarafından çeşitli madalyalarla onurlandırılmıştır. Ahmet Bey Amasya'da valilikte tahrirat katipliği yapmaktadır. Telgraf ve şifreleme işlerine de bakmaktadır. Padişah tarafından Ordunun toparlanması için Anadolu'ya gönderilen Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a, 12 Haziran'da da heyetiyle birlikte Amasya'ya gelmiş. Orada gizli toplantılar yapmaya başlamıştır ve vatanın düştüğü kötü duruma çareler aramaktadır. Tahrirat katibi olan Ahmet Bey de bu toplantılarda katiplik vazifesi yapmaktadır. 22 Haziran'da kararlar yazılıp imzalanmıştı. Mesai saatinin bitimine yakın herkes gitmiş, Ahmet Bey de etrafı toparlayıp çıkmaya hazırlanıyordu ki bir şifreli telgraf aldı. İngilizlerin baskılarına dayanamayan İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın tevkif edilerek görevden azledildiğini ve tevkif edilerek derhal İstanbul'a gönderilmesini emrediyordu. Telgrafı alan Ahmet Bey acele eve koştu. Annesi Nazife Hanım'dan karargaha giderek durumu gizlice paşaya bildirmesini istedi. Kendisinin de tevkif edileceğini düşündüğü için bir süre dağlarda kalacağını ve ortalık yatışınca döneceğini, kendisini merak etmemesini söyledi. Nazife Hanım derhal çarşafını giyerek karargaha koştu. Nazife Hanım Selanik'te Mustafa Kemal Paşa'nın annesi Zübeyde Hanım'ın komşusu ve arkadaşıydı. Yani tanışıyorlardı. Karargaha girmeyi başarmış, paşaya durumu bildirmişti. Mustafa Kemal Paşa Nazife Hanım'a şöyle demişti. Allah'ın izni ile inşallah biz bu savaşı kazanıp vatanımızı kurtaracağız. Oğluna söyle, kurtuluştan sonra muhakkak gelip beni görsün.
Bu arada Ahmet Bey merak içinde gizlenerek Paşa'nın Amasya'yı terk edeceği yolu gözlemekteydi. Çok geçmeden Paşa ve arkadaşlarının Amasya'yı terk ettiğini görerek rahatladı. Bu olay bir hikaye değildir. Benim kayınpederim olan Ahmet Bey'in ağzından dinlediğim hatıralarından biridir. Dinleyen çocuklardan biri heyecanla "Dede, Atatürk'ün yanına gittiniz mi?" diye sorunca, "Oğlum, vatan hizmeti karşılık için yapılmaz" diye nasihat etti. İmanla, vatan aşkıyla daha nice Ahmetler, Nazife Hanımlar hiç düşünmeden canları pahasına fedakarca bu vatanı kurtarmışlardır. Bugün aramızda olmayan gazilerimize ve şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Unutmayalım ve unutturmayalım. Bu vatan onlardan bize kalan bir miras değil, torunlarımıza bırakacağımız bir emanettir. Pazarlanamaz. Babalar gibi satılamaz. Ancak uğrunda can verilir. Bugün de vatanımız ve milletimiz birçok yönden şimdiye dek olmadığı kadar içten ve dıştan tehdit altındadır. Bu durum yeni değildir. 25-30 sene öncesinden durumu gören günümüz kahramanı, büyük önderimiz Haydar Baş hocamız iman gücü ile dinimize, vatanımıza ve milletimize sahip çıkmaktadır. Kalemi ile gecesini gündüzüne katarak dinimize yönelik saldırılara karşılık onlarca ciltlik kitaplar yazmış, dergi ve gazetelerdeki makaleleri ile insanımızı uyarmaya çalışmıştır. 17 sene önce Türkiye'mizde ilgili tehlikeleri gören hocamız birçok şehirde Türkiye'nin Sorunları adlı paneller düzenlemiştir. Ekonomik bağımsızlığımız dolayısıyla tam bağımsızlığımız için milli ekonomi modeli ve sosyal devlet projelerini kongrelerle tüm dünya ilim adamlarının görüşlerine sunmuş, projenin mükemmelliğini ilim dünyasına kabul ettirerek Türklüğü yüceltmiştir.
Mezhep ayrılıklarını önlemek ve dini bütünlüğümüzü sağlamak için Ehl-i Beyt kitapları yazmış, Ehl-i Beyt toplantıları düzenleyerek zor bir mücadele ile tüm Müslümanların birlik ve beraberliğini sağlamıştır. Şimdi de Milli Kahramanlarımız programları ile milletimize, vatanımıza nasıl sahip çıkmamız gerektiğini göstermektedir. Yetiştirdiği kadrosu ile mücadele vermekte olan kıymetli hocam, vatan sana minnettardır. Ne mutlu senin gibi bir lidere sahip olana, ne mutlu senin kıymetini bilene, ne mutlu Türk'üm diyene.